Ben hastanenin muhasebecisi, stent takılacağı bilgisi geldi bana da. Nasıl yapalım? Bir Alman malı var, 25 bin lira. 15 bin liraya İsveç malı var. 5 bin liraya hayvan malı var.
Taksa Tayvan'ı Alman taktım dese anlayacağım mı?
Şimdi beyefendi çıktı, ameliyattan gitti, tak diye düştü. Onun garantisini veremem ben.
Biz ameliyathaneye mi geldik, otosanayiye mi geldik?
Tercihinize göre tam narkoz da var, yarım narkoz da var.
Çeyrek var mı usta sizde?
Kız kokoreç mi istiyorsun?
Biraz kana ihtiyacınız var. Hocam kaç ünite?
3 ünite gerekir.
2 tane yeter. Ben eve gidince ona vişne suyu vereceğim zaten.
İçine ben de güzel bir mide koruyucu koyduracağım. O da benden.
Sanki meyve tabağı gönderiyor masaya. Bana neden böyle devamlı teklifler sunuyor bana?
Fiyatlar öyle bir hale geldi ki ben ameliyathaneden serumunu alıp metrobüse binenini gördüm.
Büyük seçim iki tanesi 40 bin lira olur.
Büyük seçim olsun. Bir de soğan halkasıyla tender olsun.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.